Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Biz Sheida firmasıyla bir işbirliği içerisine girdik. Bundan üç sene kadar önce tekrar beraber çalışmıştık. Ben Ar G E çalışmalarını, Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesindeki araştırma merkezlerini gayet yakından takip eden, iyi bilen bir insanım. Ve yerli kozmetik markaları içerisinde en gurur duyduklarımdan biriydi Sheida. Kendileriyle bir anlaşma işbirliği yaptık. Yazıcı on beş kupon koduyla bütün yıl boyunca yaptığınız alışverişlerde indirim alacaksınız. Bunun için önce siteye bir üyelik gerçekleştirmek gerekiyor. Zaten satın aldığınız ürünlerin size yollanması için klasik bir işlem bu. Formu doldurduktan sonra kupon koduna yazıcı on beş yazdığınız zaman indiriminizi alıyorsunuz. Çok kıymetli içerikleri var. Biliyorsunuz yaklaşık sekiz yıl bitecek, dokuzuncu yıla gireceğim. YouTube'da kullanmadığım hiçbir şeyin reklamını yapmadım. Ee, bana da çok güzel teklifler geldi. Bana da çok güzel e, imkanlar sağlandı. Ancak ben beğenmediğim ve kendim kullanmadığım hiçbir şeyi sadece işbirliği yapıyor olmak için insanlara tavsiye edecek e, karakterde bir insan değilim. Zaten tanıyanlar tanıyorlardır. Sheida'nın daha önce uyku maskesini size anlatmıştım ve Ultimate yani Ultimate serisini sizlere anlatmıştım ama yine kutuyu açtığımda kısaca bilgi sahibi olabilmeniz için bir masanın üzerine hepsini yerleştirdim. Size tek tek anlattım. Şimdi olgun ciltler için, çok olgun ciltler için ayrı bir serum, seri var. Endless serisi. Ee, Ultimate serisi Afyonkarahisar maden suyu içeriğiyle yapılmış. Tıpkı Aven gibi, tıpkı La Roche-Posay gibi, e, tıpkı Uriage gibi. Yabancı maden sularına on basan içerikli bir maden suyuyla yerli bir markamızın inanılmaz aktif, güzel biyo içerikli kozmetik ürünleri bunlar. Ama ayrıca gençler için de serileri var. Makyaj ürünleri on numara. Daha önce sizlere anlatmıştım. Hem rujları hem maskaraları hem de fondötenleriyle ilgili e, videolarım var. Ancak seri ve e, sitelerini yeniledikleri için hepsine tekrardan bir göz atmanızda fayda olacaktır. Sheida nokta com nokta tr'ye giriyorsunuz. Beğendiklerinizi sepete atıyorsunuz. Ondan sonra da e, kupon koduna yazıcı on beş yazarak indiriminizi alıyorsunuz. Şimdi ben size bu iki seriyi tanıtacağım. Sheida'nın hem Mineral Ultimate serisi hem de Snow White serisi. Snow White serisinin içerisinde narenciye, portakal kabuğundan elde edilmiş bir biyoaktif var.
Rakiplerine oranla dört kat daha fazla e, cilt tonu üzerinde etkisi olduğu kanıtlanmış bir aktif ve e, üçüncü nesil bir kolajen tipiyle de formüle edilmiş, insan D N A'sı ile uyumlu olan e, bir kolajen kullanılmış. Bu da cildin kendi faydalanabileceği şekle getirilmiş molekül demek. Kısaca bir bakın iki seriye. Ondan sonra sheida nokta com nokta tr'ye tıklayın. Gönlünüzden geçeni içiniz ferah olarak sepete ekleyin ve dilediklerinize hem yaş gününde hem babalar gününde kullanabileceğiniz bir hediye kuponu gibi kalsın aklınızda. Canınız bir e, kozmetik çektiğinde, bir hediye alacağınızda ya da kendinize bir iyilik yapmak istediğinizde sheida nokta com nokta tr'ye girin. İstediklerinizi Ayşenur e, Yazıcı'nın Sheida işbirliğiyle olan Yazıcı on beş kupon koduyla satın alın. Şimdi buyurun iki seri size hem kıvamlarını göstereyim hem tanıtayım. Sheida'nın Mineral Ultimate serisi Afyonkarahisar maden suyuyla beraber üretilmiş bir seri. Türk markası bu. Ve e, cilt dolgunluğu, sarkma, kırışıklar konusunda probleminiz varsa seçmeniz gereken seri bu. Hatta ilk belirtileri gördüyseniz mutlaka bununla başlayın ki etkileri yavaşlatalım. Sarkma temel nedeni ne? Kolajen kaybı. Ama tabii ki sigara içiyorsanız, stresiniz varsa, düzensiz uykunuz varsa, kötü besleniyorsanız, güneşe çok maruz kaldıysanız filan gibi etkenler de bunda etkili. Mineral Ultimate serisinde çok farklı üçüncü nesil yeni kolajenlerle çalışılmış, böyle formüle edilmiş ve insan D N A'sı ile uyumlu. Nasıl kullanacaksınız? Sabah akşam temizlenmiş cilde önce serum uyguluyorsunuz, sonra göz kreminizi, ondan sonra kolajen kreminizi kullanıyorsunuz. Ege Üniversitesi'nin Ar-Ge merkezinde özellikle formüle edilmiş. Sleeping Mask'ını daha önce ben sizlere göstermiştim. Yanlış hatırlamıyorsam iki sene evvel. Bu çok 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 yoğunlaştırılmış bir gece kremi gibi düşünün. Sleeping Mask'ını da eğer yoğun bir onarım istiyorsanız kullanabilirsiniz. Haftada iki kez. Bakın burada da yine TÜBİTAK'ın e, sanayi işbirliği projesi kapsamında nasıl çalıştıklarını Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Ar-Ge ekibimizin uzun yıllar yürüttüğü ortaklaşma çalışma ile maden suyu bazlı anti-age lifting cilt bakım ürünleri birçok bitki özüyle zenginleştirilerek geliyor. Bu Sleeping maskı, gece uyku maskesi. Ama esas eğer kırışık ve sarkma ile ilgili probleminiz varsa kullanmanız gereken bu. Kolajen kremi de anlatayım size. Çünkü biraz önce bahsettim. Üçüncü nesil yeni kolajenle formüle edilmiş. Yani insan D N A'sıyla uyumlu bir kolajen. Her krem deri tarafından yüzde yüz faydalanılamaz diye anlatıyorum ya hep size. Şimdi bunun da içerisinde yine araştırma merkezinin yazısı var. Bunu da yine ters çevirerek şöyle açacağım. Ama bunun gibi ters koymayacağım. <laughs> Lifting kolajen kremin yapısını da göstereyim. Onu da görmek isteyeceksiniz. Çünkü bu tip kremler genelde yoğun yapılı olur ve insanlar çekinirler. Hani ben bunu kullanacağım ama sürerken acaba beni rahatsız eder mi diye. Kırmadan yapayım işimi. Hı. Spatulanızı kullanın lütfen. Evet, yani biraz, biraz önce size bahsettiğim şu gece kremi kadar yoğun ama dairesel hareketlerle yedirdiğiniz zaman cilt üzerinde gayet güzel dağılıyor ve yapı olarak da yapışkan bir yapısı yok. Yani sizi rahatsız etmeyecek. Elbette ki kremleri sürdükten bir yarım saat sonra uyursanız daha rahat uyursunuz. Cilt emmiş olur. Ya da üzerine güneş korumanızı kullanacaksanız lütfen hemen uygulamayın. Birkaç dakika bekleyin, sonra uygulayın. Önce serumunuzu kullanıyorsunuz. Ondan sonra göz kreminizi, ondan sonra kolajen kremi kullanıyorsunuz ve unutmayın, mutlaka güneşten korunuyorsunuz. Çünkü kolajen üretiminin de bozulmasına sebep olan faktörlerden biri de güneş ışınları. Şimdi bu Mineral Ultimate serisi. Bir diğer seri şu, size anlatmak istediğim. Daha önce de kullanmıştım, sizlere anlatmıştım. Ancak şimdi e, beraber bir işbirliğimiz var. Sizlere de avantaj sağladığı için indirim avantajı. Bir kez daha bahsedeyim. Bu Snow White serisi. Gündüz kremi var, gece kremi var ve bir serumu var. Snow White serisi lekeli ciltler için. Ton farkı olan ciltler için. Tabii ki yine nemini korumasına yardımcı, gözenek problemine de çözüm öneren içerikleri var. Ve özellikle Türkiye'de yaşayan ve özellikle Türkiye'de yetişen endemik bitki özleriyle zenginleştirilmiş Türk malı bir üretim bu. Ve rakiplerine karşı dört kat daha etkili bir molekülleri var içerilerinde. Arkada şöyle gösteriliyordu, onu size ben de burada göstereyim. Nobiletin, Nobiletin biyoteknolojik yöntemlerle elde edilen bir aktif ve e, ton farkının giderilmesi, lekenin açılması için diğerlerine oranla dört kat daha hızlı çalıştığı söyleniyor. Ege Üniversitesi'nin yine Bilim Teknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde Sheida'nın Ar Ge merkezi var. Orada yapılmış. Yapıları çok ince bu kremlerin. Ee, her cilt tipine de uygun. Şuradan ben alayım. Spatulanızı bir sonraki kullanım için tekrar kutu içerisine bırakabilirsiniz. Şöyle göstereyim yapısını. Çok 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 ince bir yapısı var. Yani cildiniz yağlı da olsa, kuru da olsa hiç fark etmez. Önemli olan ton farkı ve lekeli bir cilt olması. Çok çabuk emiliyor. Bu size gösterdiğim şu anki gündüz kremi on beş S P F'li. on beş S P F sizi yaklaşık iki saat kadar korur. iki saat sonra tekrar yeniden sürmeniz gerekecektir. Gece kremini de yine aynı şekilde temizlenmiş cilde akşam uyguluyorsunuz. Daha yoğun çalışılmış. Bu da leke karşıtı serumunuz. Bunu da yine aynı Nobiletin ile üretilmiş, yani lekeyi açma görevi verilmiş bir molekül. Şöyle koyayım. Bunu da krem altlarına kullanıyorsunuz. Sabah akşam önce temizlenmiş cilde serumu kullanıyorsunuz. İnce yapıda olduğu için ve hemen alt tabakaya emildiği için bir iki dakika beklemeniz yeterli. Ardından gündüzse gündüz kremini, gece ise gece kreminizi kullanıyorsunuz. on beş S P F'li bir güneş kremi sizi bir buçuk iki saat kadar koruyacaktır. iki saat sonra cildiniz tekrardan güneş ışınlarına maruz kalacağı için bütün bu molekülün yaptığı o leke açma işlemi başa dönmesin diye lütfen iki saatte bir yeniliyoruz. Bunu güneş ürünleri nasıl kullanılır videomda da zaten size anlatmıştım. Benim kullanacağım, şöyle yapayım, tonik ve köpüğüm şunlar. Bu benim aloe'li yüz temizleme köpüğüm, normal ve karma ciltler için. Bunu çok beğeniyorum ben. Bu da çok özel bitkilerle, yatıştırıcı bitkilerle beslenmiş, alkol içermeyen yine aloe bazlı sıkılaştırıcı toniği. Köpükle temizledim, toniğimi sürdüm. Ardından önce serum, sonra gece kremim ya da gündüz kremim. Aynı şekilde Ultimate serisi içinde temizledim, nemlendirdim. Önce serumum, ardından gece ya da gündüz kullandığınız kolajen kreminiz. Gece haftada iki sleeping mask'ı çok çabuk onarım için kullanabilirsiniz. Ve özellikle göz çevresi için olan göz kremi. Bunu da göstereyim yapısını size.
Daha önce kullandığım için ben çok iyi biliyorum yapılarını. Önümüzdeki iki ay boyunca ben bu serilerimi kullanarak işbirliğimizde neyi tanıtıyorsam onu kullanan bir insanım. Daha doğrusu kullanmayacağım hiçbir ürünü zaten tanıtmam. Bu da yine maden suyu, Afyonkarahisar maden suyu ile üretilmiş. İçerisinde çok farklı kolajen olan göz kremi. Bunu da yine ben spatula ile alacağım. Şu iki göz için fazla bile. Şöyle söyleyeyim, bir göz kremi iki pirinç tanesi kadar size yeterli olacaktır. İki parmağınız arasında şöyle eşit dağıttıktan sonra göz çevresine minik tampon vuruşlarla sürebilirsiniz. Göz çevresine zaten özel üretilir kremler. Çok ince bir bölge olduğu için oranın milya yapmaması için. Göz kremimiz de bu şekilde. Ürünlerin spesifik bir kokusu yok. Dediğim gibi yabancı markalarla çok rahat aşık atabilecek Türk firmalarımız var. Ben de onlardan biriyle işbirliği yaptım. Şimdi sıra sizde. Ya Sheida'nın Mineral Ultimate serisi ya Snow White serisinden biri mutlaka sizin içindir. Alın ve yaz boyunca biraz daha az hırpalanarak gençliğinizi koruyun bu sene. Ben cildimi bu köpük ve e, tonikle temizliyorum. Ancak orada daha genç ciltler için farklı seriler de var. Nemlendiricisi, temizleyicisi ve e, güneş koruması olarak değişik önerileri de tıklayarak göz atabilirsiniz. E, rujlarını her zaman çok beğendiğimi üç yıldır söylüyordum ama artık sponsorum olduğu için ve beraber işbirliği yaptığımız için de çok mutluyum. Gönlüm rahat, sizlere bir şey tavsiye edebiliyorum. Güzel günlerde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.